Of ya, bu arada kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Acaba ne yapsam? Bir şey de bulamıyorum ki işte. Masaları temizlemeyeceğim. Çok sıkıldım. Zaten temiz. Ah, kimse gelmiyor. Acaba bir şey mi oldu? Zehirlenmiş olamazlar. Doğru. Zehirlenmiş olamazlar. Aa, korkuyorum ya. Bir şey yaptıysam. Ah. Ah. Çok kötü. Bence birini zehirledim. Bu zehirleme şeyi çok kötü. Hapse gireceğim. Hapse giremem ama şüphe etmemem gerek. Belki gelirler. Yani belki bir şey yapmamışımdır. Bir dakika. Hadi gel, burası. Burası mı? Tamam. Tıkıt. Oh, merhaba. Merhaba. Burası size ait değil mi? Yani. Evet, burası bana ait. Ben burayı kendim yeni açtım. Buraya gelmek mi istediniz? Evet. İçindeyiz farkındaysanız. Oh, evet, hemen şurayı alalım. İstediğimiz yere oturamıyoruz ya. O istediğiniz yere oturabilirsiniz ama kesinlikle istediğiniz yer burasıdır. Çünkü cam kenarı ve çok güzel bir ışık var. Hı hı, evet. Hmm. Evet, yani ne istediğimizi falan sormayacağım. Tabii ki soracağım. Ne istiyorsunuz? Ben bir tane hmm, ben böğürtlenli cupcake, ben de çilekli cupcake. Peki. Hı, bir da iki. Alın. Teşekkürler. Teşekkürler. Bunların tanesini şurada görebilirsiniz. Yemeğiniz bittiğinde lütfen para ödemeden gitmeyin. Buraya gidebilirsiniz. Gidin. Pekala, tamam. Ee, bu arada e, neden müşteri gelmiyor dersen e, tabelada kapalı yazıyor. Kapalı mı? Atma. Atmıyorum. Gerçekten kapalı yazıyor. Aynen. Ben merak ettim. Neden kapalı yazıyor diye. Hatta kapalıdır girmeyelim dedim. Aynen dedi. O gerçekten mi? Ben hiç bilmiyorum. Hemen gidip bakmam lazım. <gasps> Kapalı yazıyor. Hey, bu kapı açık. Şöyle. Heh. Bakayım. Kapalı yazıyor. Wow. Kızlar. Açık. Ee, ama bir sürü kişi geliyor. Korkma. Peki. Tamam. Şunu bekleyeyim artık ben de. Allah'ım şimdi ne yapsam acaba?
Ben yiyeyim şunları. O sırada Fluttershy ve Rarity gelir. O baksana iki aydır kapalı olan yer açık olmuş. Aynen. Ee, burası iki aydır kapalıydı. Aynen iki aydır kapalıydı burası. Evet merak ettik. Bir şey mi oldu? Ne iki ay mı? İki aydır para kazanamıyorum ya. Evime ekmek götüremiyorum. Senin ailen var mı? Gerçek var mı? Ay, var tabii ki. Kızım var. Kardeşim var. Kocam var. Kocanın ekmek kazanması gerekiyor. Aynen senin değil. Hah, aynen öyle bir şey yok. Neyse. Çok güzeliz. Aynen. Allah'ım tuhaf var. Neyse. Ben de durayım şurada. Çok sıkıcı. Ya hadi ama. Birazcık adam gelsin. Adam, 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 adam. Adam, adam yani. Resmen adam. Adam istiyorum. Hey, Pinkie Pie nerede kaldı acaba? Merak ettim. Kız iki aydır gelmiyor. Acaba kapalı diye mi? Ehe, hadi sen seçemek. Tamam. Ah, merhaba Daisy Cake. Merhaba Daisy. Hı, hadi gel. Neden iki aydır gelmiyorsun? Oo, kapalıydı ama açık normalde. Senin anlaman lazım ama onu anlayacak kadar da salaksın, anlayamıyorsun. Sensin salak, bana mı salak diyorsun? Ah, sen benim arkadaşıma salak mı diyorsun? Pist. Ah. Ih. Ha? Aman tanrım, iyi misin? Kalbim acıdı, kalbime vurdun öküz, aptal. Onun kalbine vurmana gerek yoktu. Kalbine ne vuruyorsun? O benim torun. O, o benim yengem. Gel buraya. Bana ne be? Ah, hemen hemen gidelim. Onu kurtaralım. Hey, sen ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Ben mi? Evet sen. Ih. Ya bir cupcake yiyelim demiştik. Onu da içine ettin. Zaten cupcake'ler de bitmiştir. Sen intihar et.
Kapak olsun. Aa. Teyze. Teyze. İyi misin? Senin arkadaşını yok edeceğim. Ben onu atladım. Ne? Atlattım onu, ben intihar ettim. Korkmana gerek yok. Aynen. <coughs> Neyse Pinkie Pie. Tamam, özür dilerim. Fluttershy işte Rarity nerede? Kapı kırılmış. Ha. Tak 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 tak. Ha. Rarity, Rarity, iyi misin? İyi misin? İyi misin Rarity? İyiyim. Sadece azıcık pençesiyle sıyırdı. Öküz pençesi var resmen ya. Biliyorum. Tık. Gerçekten korkuyorum. Ben de korkuyorum. Ben de. Ya bize hala seçenek sunmadın ya. Ne rahatsın. Ne isterdiniz? Bir tane kızıl kek. Bir tane kalbim. Kalp. Tamam. Hop kızıl. İşte kalp, hop da kızıl. Kızıl kek ağzını, kızıl kek ağzını yakabilir. Lütfen dikkat et. Sana ne? Aynen ya. Üf, istediğimiz gibi yeriz. Zaten acı olduğu için istemedin mi? Tabii ki istedim. Ne rahatlar ya. Ee, bana bakmayacağım mı? Sana bakayım mı bilmiyorum hala Pinkie Pie. Seninle konuşmak istiyorum. Bu, bu çıkış. Neydi? Telefondan. İyi. Tamam. Tamam abla. <clears throat> Abla mı? İşte. Teyzem. Aferin. Tamam. Şimdi. Şimdi bana şimdi o neden geldi? Kim? O kim tatlım? Ya ama abla o şimdi benim arkadaşım. Öyle bir arkadaşının olmasını istemiyorum. Gerçekten de olmamalı bence. Biliyorum ama ne yapabilirim ya? Getir bana istediğimi. Bana pupcake getir. Ah, ne rahat bir kızsın gerçek. Ah, şunu alayım. Al bakalım. Teşekkürler.
<sighs> İçecekler bittiğinde lütfen gelin. <coughs> Ah, ah, bırak beni. Ah. <laughs> Tatlım. Ah, hadi gidelim. Ah, boksa katılacağım değil mi? Evet, boksa katılacaktım bir. Tamamen su içmem lazım. Uykumu alamıyorum. Uykunu alacaksın işte, geç yatmayacaksın. Bu saat onda yatıyorum. Saat on mu? Çok geç. Saat kaçta yatmam lazım? Altıda. Pekala. Uykunu alman lazım. İndirim var. Ne bizimle? İndirim var. Ne indirimiymiş bakayım? Bu. İşte bu. Yüzde yüz tavşan indirimi. Bir tavşan alana bir don bedava. Ay ne ayıp şeyler yapıyorsunuz ya. <gasps> Ne oluyor tatlım? Yüzde yüz tavşan indirimi, bir tavşan alana bir tavşan bedava, bir tavşan alalım. Asla don istemiyorum. Ama tatlım benim donlarım çok terli. Hmm, uykunu alamadın ya. Ah. <coughs> Mahvedeceğim seni. Oh, tatlım. Oh, neyse ben başka masalara gitsem iyi olur. Bayan Diesel Cake. Ne var? Ne? Bu indirimi ister misiniz? Yüzde yüz tavşan indirimi, bir tavşan alımı bir don bedava. Aa, senin burada ne işin var? Ben seni istemiyorum. Git buradan. <laughs> İndirim kağıdımı ver. Al. Ben de başka yerlere dolaşırım. Bunu da buraya astım. Harika. Yüzde yüz tavşan indirimi, bir tavşan alana bir don bedava. Bir tavşan alana bir don bedavaymış. İğrenç. Bir don alana bir tavşan bedavaymış. Harika. <laughs> Hop. Hey, bu tavşan canı değil ve don yok. Don ne yapacağız zaten? Doğru. Yine kozmos sanatı. Hmm. Bir süre herkes yedikten sonra yemekler biter. Harika. Herkes yemeklerini yedi mi? Yedi, yedi. Hah, sıra. Hah. Oo, bir tavşan indirimi, bir tavşan bir don bedava. Of, iki saattir okuyorum.
Ay tatlım çok güzel olacak. Aynen aynen. on lira. Oye kanatlar. Oye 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 kanatlar. Sus. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Tamam. Ee, sekiz lira. Şimdi alın. Teşekkürler. Hadi gidelim. Tamam. Yüz tavşan indirimi. Yüzde yüz tavşan indirimi. Bir tavşanına bir don bedavaymış. Aa, bana Angel'a alabilirim daha doğrusu. Çok iyi olur. Neyse. Ben gideyim. Beni bekle. Aa. Ah Fluttershy. Fluttershy. Ah, sen ne hızlısın. Gidelim. Ah. Hey beni bekle. Neredesin? Heh, gideyim hemen şuradan. Herkes ödedikten sonra gidebilirsiniz. Hı hı. Ay, bugün ne yorucu bir gündü ya. Ne kadar çok şey aldım ve yaptım. Buraya emek gerçekten de. <clears throat> Ne yapabilirim? Bugün kaç lira kazanmışım acaba? bir, iki, üç, dört. Oha! Toplam iki yüz lira kazanmışım. Çok fazla. Aha, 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 aha.